on numara beş yıldız bir kıyı tipleri sorusu, basit bir soru, hemen bakalım. Yukarıdaki haritada işaretli yerlerin hangisinde boyuna kıyı özellikleri görülmektedir? Hocam boyuna kıyıların özellikleri neydi? Dağların denize paralel uzandığı yerlerde görülüyordu. Kıyı kesimlerle iç kesimler arasında ulaşım zordu. Ulaşım tünellerle, geçitlerle sağlanıyordu. Yine denizden gelen nemli hava iç kesimlere giremediği için kıyıyla iç kesimler arasında iklim farklılıkları oluşuyordu. Peki dağların kıyıya paralel olduğu yerler nerelerdi? Siz zaten yıllardır biliyorsunuz. Bakın Karadeniz kıyıları ve Akdeniz kıyılarında dağlar denize paraleldi. O zaman biz boyuna kıyıyı burada arayacağız. Var mı? Var. Bakın bir numara. O zaman burada ne görülüyormuş? Boyuna kıyı tipi görülüyormuş. Peki diğer alanlarda hangi kıyı tipleri vardı? iki ile üç numara İstanbul ve Çanakkale Boğazları. Burada Riya tipi kıyılar görülür. Riya tipi kıyı neydi? Akarsu yataklarının denizin yükselmesi sonucu sular altında kalmasıyla oluşuyordu. Peki hocam başka yerde Riya tipi var mı? Var. Nerede? Bakın beş numara Muğla bölgesinde yine burada da Riya tipi kıyılara rastladık. dört numara İzmir çevresinde hangi kıyı tipleri var? Bakın burada enine kıyıları var. Enine kıyılarda dağların denize dik uzandığı alanlarda görülüyordu. Peki bu alanların dışında başka kıyı tiplerimiz var mı? Var. Antalya Kaş bölgesinde dalmaçya kıyı tiplerimiz var. Dağlık alanların denizin yükselmesi sonucu sular altında kalmasıyla oluşuyordu. Mersin Silifke arasında da kalanklı kıyılar var. Burası da kanyon vadilerin sular altında kalmasıyla oluşuyordu.